Ula nerede kaldılar ya? İnşallah Resul'ü bulmuşlardır ha.
İnşallah boncuğum inşallah ya. Allah vere de başlarına bir şey gelmiyor.
Ne biçim konuşuyorsun yenge? Ağzından yel alsın.
Ay Poyri, sen iyi ki gitmedin ya. Sen var ya gitseydin ben o kadar korkardım ki içim içimi yerdi.
Kız o nasıl laf? Abin hiç mi merak etmiyor?
Ya onun yeri ayrı Yıldız abla. Ya Poyri benim çekirdek ailem.
Ey, ey, yalnız var ya şu kadar yıllık gelinim böyle koca yalakalığı da hiç görmedim. Şşt, bak sen, bak ben şişt deyip durma Poyraz, sen çok fena benzeteceğim.
Ya yenge bir sus, bir dakika bir sus bak. Ses duymuyorsunuz mu?
Ne sesi ula?
Ya bir hırıltı sesi işte, bir müsaade edin de bu duyalım.
Ne, ne hırıltısı ya? Ben bir şey duymuyorum, ne hırıltısı?
Ya o benim karnımın gürültüsünün sesidir.
Oy dünyamın uydusu. Ben senden çıkan her sesi ezberim kız. Ama bu başka bir şey işte, başka bir ses gibi. Bir susun da dinleyelim.
Anam Poyri, ben de duydum aynı sesi.
Ay Poyri ben çok korkuyorum.
Az bir susun ha, çenenizin yayı gevşemiş.
Ha! Aa, gördüm vallahi çalıların orada bir şey geçti, bir şey kıpırdadı.
Ay.
Ne kıpırdadı ula?
Yok ben dayanamıyorum. Bir bakacağım.
Ya nereye gidiyorsun Poyraz?
Ya abla gideceğim bakacağım işte neymiş ne neymiş bir göreyim.
Poyraz gitmesen ben korkuyorum.
Oy aşkım benim ya, sen korkma diye bakıp geleceğim zaten. Hem bir neymiş ne değilmiş bir bakıp geleyim.
Ya sana bir şey yaparsa?
Aşkım benim yapmaz. Ha bak ha. Ateş alacağım, gideceğim korkutacağım, bana hiçbir şey yapamayacak ha. Tamam.
Ha! Tamam bırak gitsin ya, sen de gideceksen git haydi.
Tamam abla.
Poyraz dikkat et ha, dikkat, dikkatli ol.
Tamam abla.
Eder o, dikkat eder eder.
Çakmakla tekrar çak ha onu. Ateşini tekrar çak.
Ay çocuklar.
Üf, oturun ha, tamam oturun haydi.
Çocuklar.
Resul! Resul! Resul!
Kuzey lan. Ayaklarıma kara sular indi lan.
Sen git o zaman, ben seni tutmayayım. Ne ya senin yapacağın meşaleyi.
Bu nasıl bir kara gün lan? Mermim bitti, meşalem sönüyor. Ne oluyor lan? Meşalem sönemez Kuzey, sönmemeli.
Ya Allah Allah, niye sönmüyormuş? Olimpiyat meşalesi mi bu?
Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdicik? Bak geri dönelim. Karanlıkta kıstırırlar lan bizi. Geri dönelim hadi.
Yok, ben Resul'ü almadan hiçbir yere gitmem.
Vay arkadaş ya. Nereye sürmüş be? Nereye sürmüş be?
Allah Allah ya. Sen koskoca Resul Dindar'ı kaybediyorsun. Hala daha konuşuyor musun Ruhi ya?
Koskoca mı? Bir kere benden kısa.
Ya Ruhi bir Resul Dindar'ı kıskanmadığı kalmıştı ha.
Vay be. Bir Resul için burada Pampa'nın kalbini kırayım ha. Ünlü diye böyle yapayım değil mi lan?
Oğlum o nasıl laf ya? Ünlülük bir meslek mi? Ünlü diye bir meslek mi var? Adam sanatçı sanatçı.
Sanatçıymış. Lan neyin sanatçısı lan neyin sanatçısı? Asıl sanatçı benim. Görmüyor musun nasıl tetik çalıyor?
Boş yapma lan.
Şarkısı da bir şey olsa. Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç cacık yemedin mi? Lan cacık yemeyen insan mı var?
Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi?
Resul!
Gelin çıkarın beni buradan.
Asıl orada ne işin var senin ya?
Ne bileyim soktum kendimi buraya.
Vay, aferin lan. Demek düşmandan kamufle olmak için saklandın ha. Aferin vallahi takdir et.
Sen sus. Senin iltifatlarını da duydum.
Hangi kısmını duydun? Şaka olan kısmını duydun. Şaka olan kısmını duydun değil mi? <laughs>
Beni evime götürün ben. Sıcak yatağımda yatmak istiyorum. Telefonumu da unuttum zaten. Masada.
Çok doğru söylüyorsun Resul'cüm. Bizim hatamız.
Gidelim oradan.
Önce kamp alanına gidelim, sonrasında hadi, hadi gel.
Ha bu benden uzak dursun.
Tamam.
Uy aşkım ne güzel bir gündü ha.
Vallahi hayal ettiğimden bile güzeldi. Hele Resul'ü öyle gördüm ya daha bir şey demiyorum.
Üf, niye ya? Niye öyle diyorsun? Ha, o kadar da kötü değildi yani.
Yani bundan sonra bizde takılmaması gerektiğini öğrenmiştir.
Öyle deme aşkım bak ah ne güzel klip çektik. Ah mis gibi bir klibimiz oldu.
Ha, klibe laf yok. On numara klip çektim. Festivallik klip çektim vallahi.
Ee, ne zaman izleyeceğiz peki?
Montaj. Önce montaj. Montaj önemli. Montaj benim kırmızı çizgim. Vallahi plan plan, sekans sekans, aks aks izlemem lazım. Ben de öyle bir yönetmenim.
Ay, çok sabırsızlanıyorum vallahi. Nasıl çıktım acaba?
Nasıl mı çıktın? Mükemmel bir star gibi, star ışığınla çıktın yavrum benim, mavişim.
Ay. Uy, biraz soğuk mu oldu? Ha? Üşüdüm ben sanki ha.
Yani çok soğuk değil ama sen süt veriyorsun. Hemen yakayım mı?
Hmm, tamam aşkım. Ha, sepeti al da oradan.
Odun kalmamış. Ben gidip alayım.
Ay. Ay çok yoruldum. Uy.
Dedeymiş. Ne dedesi lan? Olmak ya da olmamak. Oldun mu dedeciğim? Oldun mu? O ne?
Beni rahatsız etti. Etmeyecekti.
Mollaoğlu Kuzey. Çok yanlış etti. Bunun hesabını vereceksin. Bunun hesabını vereceksin.